Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Brawl Stars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. iki bin kupaya çıkmaya çalışıyoruz. Bakalım bin dört, bin dört yüz yetmiş dokuz kupadayız. Gayet iyi aslında, fena değil. Şimdi temizlik beşe beş moduna bit sekizle bir girelim bakalım. Biz neler bekliyor. Umarım izlerken siz de eğlenirsiniz. Düşmanları yok et. Bizde kim varmış? Yo, el. Oğlum bunlar ne lan? <laughs> Klavye tasarrufu yapıyor adamlar. Harf inkılabı gibi harf tasarrufu. Hadi bakalım. Hadi. Yapma be. Yapma. İlk giden biz olduk ya. Neyse. Devam. Devam devam devam. Oo, biz kill alamayacağız galiba. Güzel. Güzel. Yani takım kazanıyor da bizim çok bir katkımız olmayacak. Oğlum. Affetmiyor bizim arkadaşlar. Güzel takım ama. Güzel güzel. Bir kill daha aldık. Güzel. dokuza dört. Hadi. El Peso. Oha artık oha. Bomba manyağı yaptı adam bizi lan. Hadi neredesin? Gel gel. Lan nereye sıkıyorsun sen ya? Yapma be. Kaçamadık. Olsun, iyiydi. Şuraya biz de bir imzamızı bırakalım. Yo. Yo bir kilo daha aldı. Hadi. Lan. Lan oğlum. İnternet. Hadi hadi hadi. Gel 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 gel. Yapma be. Kaptırdık yine. Hadi. Gitti. Kazandık. Güzel. Hadi bir maç daha.
Kimse kalmadı oğlum, o kadar kötü oynadık ki. Hadi bakalım. Bu defa daha da kolsuz olacağız hadi. Deadpool gibi kolumuz daha yeni çıkıyor hadi. Şuradan geçelim de araya kaynamayalım biz. Kaç R iki? R iki D iki hadi. Gel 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 gel. Gelme gelme gelme. Hadi be. Sıfır kill ile bitireceğiz oyunu galiba. Pro Eylül. Kim sıçtı lan oraya? Tamam. Sen gel sen sen. Güzel.
Bye bye. I'm going up to the big jungle gym in the sky.
Bay bay deyince aklıma şey geldi. Putin <laughs> pankart okuyordu ya. Babay yazan şeyi bay bay diye okudu ya. Kız az daha gidiyordu. Onun gibi gel gel. Sen gel. Kriminal. Güzel. <laughs> Sonunda bir tane kill aldık, onda da kendimiz giderken götürdük, adam da yanımızda. Güzel güzel. İki. Gel gel dayıoğlu gel. Gel gel. Oo, adamın canı fullendi zaten gelene kadar. Güzel. Lan niye bizim kili saymadı? Vay anasını.
Four takedowns left.
Güzel. Güzel kaç lan. Oğlum. Bombaya kafa attık. Bombaya kafa atıyoruz. Var mı böyle oynayan? Lan dağlara taşlara sıktık lan amına. Hiç nişan almadık. Şunların yarısını rakibe doğru sıksaydık kesin almıştık adamı. Güzel. Son maç biterken son anda sapladı. beş kill. Oha. En fazla biz almışız. Helal. Tamam tamam. Boşuna o kadar laf etmişim kendime. Gayet iyi.
Güzel. Çok şey ama ya. Kargaşa çıkıyor böyle. Kim kime belli değil ya. Herkes tuttuğunu sevme derdinde. Mickey, Eylül, Seas.
Hate is hate.
My mind is clear.
Lan lan oğlum. Adam peşinden gittik. Olan bize oldu. Hadi. Devam. Lan oğlum. Güzel. Güzel. Korkmayın arkadaşlar. Üstüne gidin. Yapma be. Yapma. Üç kişi birden. Oha. Oha artık yok artık. Yapma yapma. O tarafa değil. Şu yürüyen bomba makinesini bir alsaydık iyiydi. Nerede bu? Pusuya mı yattı bu yavşak? Nerede yok? Lan çık artık şuradan. Yapma be. Oğlum tam canını azalttık. Neredeyse alıyorduk adamı ya. Şansa bak. Gel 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 gel. İşte bu. Şuraya şunu bir koyayım da. Güzel. Biz almadık ama olsun. Güzel. Kaç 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 kaç. İyi gidiyoruz iyi. Güzel güzel. Gayet iyi. Gayet iyi. Son elli yedi saniye. Lan oha lan. Hepsi boşa gitti. Takılma ya takılma. Neyse kazandık son anda. Çok iyi. beş kill. İkinciyiz ya. İkinci gayet iyi. Sakin. Hadi hadi geç şurayı geç geç bir daha. İyi fena değil. Daha da kolsuz olduğumuz maçlar vardı yani. İlerleme var mı arkadaşlar ilk videolara kıyasla? Gerileme de yok yani. İlerleme var gibi ya çok az. Çok az. Hadi bakalım. Hadi gel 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 gel. R iki D iki.
Yapma yapma yapma. Yapma be. Yapma be. Oha oha. Bir attık beş döndü lan bize. Oha çok iyi. Rakip çok iyi. İyi saplıyorsun dayı sen bize ya. Güzel. Oğlum sümük mü atıyorsun lan sen de bize? Allah koyayım sümüğünü atıyor bize ya. Hadi gel. Gel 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 gel. Kaç lan kaç lan. Oha be. Yuh artık ya. Oğlum denk getirebilsek alacağız da adamı. Adam denk getiremedik ya. O. Dur dur. Nişan alınca daha da kötüyüz. Oğlum bir insan nişan alınca daha kötü ateş eder mi lan? Maç bitti. Hadi son bir maç daha. Eksi iki kupa. Lan kaybettik lan. Vay anasını. Hiç oraya bakmadım ha. Neyse. Hadi bakalım. Atışı hedeflemek için kırmızı düğmeyi sürükle diyor. Onu yaptığımda daha da ıskalıyorum lan ben. Yani adam A yap dediğinde ben B yapacağım. Yok şans yok bizde. Yani şans mı yetenek mi artık anlamadım ama neyse. Gel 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 gel. Lan Ares Ares Ares. Yaktı bizi Ares. Yapma bunu işte ya. Yapma bunu işte hadi. Neredesiniz oğlum? Tamam. Güzel. Güzel güzel. Güzel. İki. İki gayet iyi. Yapma be. Oha adamlar önde lan.
Yok ha. Bayağı kolsuzuz ya. Hadi. Lan oğlum bir dur lan. Yok gidiyor, bayağı gidiyor. Maç gidiyor. Lan oğlum. on beşe altı.
Four takedowns left.
Güzel. Lan daha koyar koymaz nasıl kırdınız lan? Oha artık ya. ona on yedi. Yapma bunu işte ya. Hadi son on sekiz. on dokuz gitti maç. Bitti. Bakalım kaç kill almışız? dört. Neyse ikinciyiz yine takımda ama kaybettik. İki kupa daha kaybettik. Neyse keyifliydi en azından ya. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Neymiş bu? iki yüz ver hadi tamam. Hiçbir bok anlamadım. Anladım diyeceğim ama hiçbir bok anlamadım. Güzeldi. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir.